Çin Komünist Hükümeti'nin yıllardır Doğu Türkistan'da yürüttüğü kültür katliamı ve etnik temizleme uygulamaları kapsamında Urumçi şehrinin kadim semtlerinin yok edilmeye başladığı ortaya çıktı. Bilgilere göre Çin güçlerinin Urumçi şehrinden Uygur milli kültür medeniyetlerinin izlerini silmek adına Nehir Kenarı Camii, Davan Yapurga Camii ve Batı Demiryolu İstasyonu Uygur Camii de dahil olmak üzere birçok camiyi yıktığı biliniyor. Çinli yetkililer İslam karşıtı politikalarını yasalaştırmak için 2014'te ilan ettiği İslam dinini Çinlileştirme siyaseti çerçevesinde Doğu Türkistan Müslümanlarını ortadan kaldırmayı hedefliyorken aynı zamanda İslam'ı sembolize eden tüm yapıları yıkıyor, ibadet yerlerini kapatıyor ve Çin görünümü vermeye çalışıyor. Ailesi Çin tarafından kaçırılan ve hapsedilen Uygur Türk'ü Ömer Hemdullah Türkiye'ye seslenerek yardım çağrısında bulundu. Uygur Türk'ü Ömer Hemdullah, gazeteci Mehmet Ali Önel'in şahsında Türkiye'ye seslenerek yardım çağrısı istedi. Sosyal medyadan çağrıda bulunan Ömer Hemdullah, Sayın Mehmet Ali Önel Bey, merhaba. Türk soyundan olduğu için aileleri paramparça edilen milyonlarca Uygur'dan biriyim. 3 senedir annem ve kardeşlerimin hayatta olup olmadığını da bilemiyorum. Sesimi duyurmaya yardımcı olmanızı rica ederim. Dualarım sizinle ifadelerini kullandı. Paylaştığı videoda iş adamı olan abilerinin mallarına ve servetlerine el konularak hapse atıldığını ve tek suçlarının ise Uygur Türk'ü iş adamı olmak olduğunu söyleyen Hemdullah, tekerlekli sandalyeye mahkum olan engelli annesiyle kız kardeşinin akıbetinin ise bilinmediğini söyledi. ABD'den Dünya Sağlık Örgütü'ne aktarılan fonlarla ilgili flash bir iddia gündeme geldi. Başkan Donald Trump'ın fonları tümden kesmek yerine Çin'in ödeme yaptığı kadar pay ayıracağı öne sürüldü. Koronavirüs salgınında hem vaka sayısı hem de can kaybında birinci sırada olan ABD'de Dünya Sağlık Örgütü ile olan çekişme sürüyor. Başta Başkan Donald Trump olmak üzere pek çok isim Dünya Sağlık Örgütü'nü gerekli önlemleri almayıp uyarıları zamanında yapmadığı yönünde eleştiriyor. Hali hazırda örgütün bir numaralı fonlayıcısı olan ABD yıllık 400 milyon dolarlık bir katkıda bulunuyordu. Fonun kesilmesi tartışmaları dünya kamuoyunda da büyük tepki çekerken çarpıcı bir iddia gündeme geldi. ABD'nin yeni fon tutarı daha önceki ödemesinin onda birine denk gelen 40 milyon dolar civarı olarak söyleniyor.
Almanya'nın farklı kentlerinde yeni tip koronavirüs Covid-19'la mücadelede alınan tedbirler binlerce kişi tarafından protesto edildi. Başkent Berlin'de Rosa Luxemburg Meydanı'nda, Federal Meclis'in önünde ve Alexander Meydanı'nda Covid-19 tedbirlerini protesto etmek amacıyla yüzlerce kişinin katıldığı gösteriler yapıldı. Göstericiler üzerinde "Sağlık terörünü durdurun" ve "Korona yanlış alarmı" yazan dövizler taşıdı. Bu gösterilere aşırı sağcıların katıldığı gerekçesiyle solcu gruplar da karşıt gösteriler düzenledi. Frankfurt, Hamburg, Köln, Düsseldorf, Potsdam ve Essen kentlerinde yüzlerce kişinin Covid-19 önlemlerine karşı gösterilere katıldığı bildirildi. Bangladeş'teki Kutupalong kampında alınan önlemlere rağmen ilk koronavirüs vakası tespit edildi. Yardım örgütleri 855 bin kişinin kaldığı kampta mültecileri koruyabilmek için destek çağrısında bulunuyor. Kamptaki hijyen koşullarının ise pandemi öncesinde de yetersiz olduğu dikkat çekiliyor. Kampta çok sayıda aile tek bir tuvaleti paylaşırken içme ve çamaşır suyu için uzun kuyruklar oluşuyor. Mültecilerin yaşadığı yer sıkıntısı ve doluluk oranı da fiziki mesafenin korunmasını imkansız kılıyor.